Selamun aleyküm arkadaşlarım. Edirne'den hepsine hepinize selamlar. Bugün sizlere bir videomda e, diktiğim menekşeleri paylaşacağım. Menekşeleri ben nasıl dikip nasıl yetiştiriyorum onu sizlerle paylaşacağım ve siz e, o şekilde diker misiniz dikmez misiniz bilmiyorum. Bu menekşe videomu izledikten sonra bana yorumlarınızı yazarak sizlerden bekliyorum. Şimdi ben sardunyalarımı ilk önce nasıl yaptığımı paylaşayım. Bakın bir sardunya e, yaprağım var. Direkt bak sardunya çiçeğinden kopardım ve bunu komşulardan aldım. Ben komşulardan alarak yetiştiriyorum. Kendi menekşelerim e, çok fazla yok. Bunu da sağ olsun yengemden aldım. İstediğim kadar bana veriyor. Şimdi ben bunu ne yaptım? Ovadan toprak getirdim. Böyle ova toprağı. Ova dediğim böyle tarladan mil toprak aldım. Bakın böyle tertemiz bir toprak, mis gibi. İçerisine komşuya giderek e, hayvan gübresi aldım. Bakın bu şekil. Bir kova bunu bunun içerisine karıştırıyorum. Şimdi size nasıl dikme işlemini yapıp nasıl menekşelerinizi daha güzel elde edebilirsiniz onu sizlerle paylaşacağım. İçerisinden bu gübreden buna doğal gübre, bu hayvan doğal gübresi ve eski gübre. Böyle eski gübre olması gerekiyor. Yeni hayvan gübresinden alıp çiçeklerimize koyamayız hiçbir zaman. Çünkü o çiçeklerimizi yakar. Elimizdeki toprağımıza karıştıralım. Bakalım yeterli mi olacak? Güzelce böyle ova toprağıyla ve mil toprağı dediğim ova toprağım dediğim ve mil toprağı. Biraz daha karıştıralım. Bakın bu biraz şey olduğu için e, kuruları kenara alalım. Biraz daha karıştıralım. Az geldi. Hafifçe toprağımızı ıslayalım arkadaşlar. Çok hafif, çok değil. Şimdi çapanın yardımıyla bunu e, ekme sardunyalarımızı ve bütün çiçeklerimizi ekerken eğer imkanınız varsa hayvan gübresi alın.
Ve eski hayvan gübresi, yeni değil. E, temiz bir yerden böyle mil toprağı, kumlu değil. Mil toprağım dediğim zaman sadece saf toprak, e, hiç işlenmemiş ve içerisinde zehir gibi herhangi bir şey e, bulunmaması gerekiyor. Mesela tarladan alırsanız tarlalar hep ilaçlı, ekin olsun, küllendi olsun ekerken o toprak ilaçlı, hiçbir zaman ilaç gitmez. Böyle bir bayırdan veya bir ovadan ve bir yolun kenarından saf toprak alabilirsiniz. Eğer alamasanız da onu da eminim böyle sizin bahçenizin bir kenarlarında vardır. Onunla hayvan gübresini karıştırarak mutlaka sardunyalarımızın ve e, menekşelerimizin dikimini bu toprak ve bu gübreyle yapalım. Ben şimdi bir tane saksı aldım. Karıştırdığım toprağı içerisine dolduracağım. Bu şekil dolduralım. Bakın bu şekil sardunya e, menekşe toprağımı bunun içerisine doldurdum. Doldurduktan sonra tekrar bunun üzerine e, su dökelim hafifçene. Bu biraz yumuşasın. Bunu bekletelim. Bir kenara alalım bunu. Aldık bir kenara. Şimdi sizlere e, tekrar paylaşayım. Önce e, önce şimdi o yumuşadı. Sardunya e, direkt menekşe yaprağımızı koparıp tazecik aldığımız gibi hiç bekletmeden, hiç köklendirmeden arkadaşlar bunu direkt bu saksımın içerisine doldurduğum toprağı saksımın içerisine sadece şu şekil, bak elinizi e, hiç elinizden yer açmadan direkt bunu Bismillahirrahmanirrahim diyerek bunun içerisine bunu dikelim. Bu şekil hafifçe kökünü bastırdık. Çok hafif, çok değil. Hafif bir şekilde. Şimdi bakın dikme işlemimizi tamamladık. Sadece yapacağımız bu kadar. Bunu kenara alalım. Önemli olan toprağı ve gübresi. Sardunyalar hiç şeyleri pardon e, hiç köklendirmeden menekşelerimizin yapraklarını direkt saksımızın içerisine dikerek sizinle paylaştım. Ve daha önce sizinle yaptığım gibi bakın direkt gene menekşe e, yaprağını alıp gübreli toprağa direkt diktim ve bir hafta kadar beklettim. Bu bir hafta çünkü e, bir hafta bekletmemin sebebi gübre yoktu elimde ve toprak yoktu. Toprak ve gübre almamı bekledim. Şimdi bugün toprağım ve e, gübremi elde ettim. Şimdi tekrar bunun saksının içerisine ne yapalım şimdi? Toprağımızı, gübreyle karışık olan toprağımızı tekrar dolduralım. Biraz daha karıştıralım. Bu hayvan gübresi o kadar faydalı.
Karıştırdık. Tekrar bu saksımızın içerisine dolduralım. Şimdi bunu ıslamadan önce bunu ne yapıyoruz? Daha önce diktiğimiz menekşe yaprağını ortasında yer açarak böyle yer açtım. Ortasında yer açarak şöyle hafifçe bunu çukurlaştırdım. Bakın çok toprak doldurmadan, eğer çok geliyorsa kenarından alacağız. Şimdi bunun içerisine diğer e, hemen dalından koparıp diktiğim gibi menekşeyi alıp şöyle hafif, bakın hemen bunun içerisine dikelim. Kenarlarına hafif yine gübre, toprak dolduralım ve sıkıştıralım bunu. Kökünü sıkıştırmadan kenarlarını. Yine ben sizinle bu menekşe videolarımı yine paylaşacağım. Şunu hafif su dökerek diğerlerini de çıkaralım oradan. Bakın bunu da şimdi bunun kenarına diktim. Ortasına yer açtım ve aldım. Bir hafta önceki diktiğim menekşeyi yaprağını bunun kenarına dikerek onları şöyle şu kenara alalım. Diktiklerimizi buraya. Şimdi size ne yapmak istediğimi tekrar göstereceğim. Bu menekşelerimi nasıl bir şekilde nerede bekleyeceğimi. Yine buradan bakın bir tane alalım. Gene toprak dolduralım bir saksının içerisine. Küpreyi bol bol karıştıralım. Bu küpre, hayvan küpresi hiçbir zaman menekşelerinizi yakmaz. Buna dikkat edin. Eğer böyle tanıdığınız varsa köyde hayvan gübresi getirttirin, toprak da getirttirin. E, şehirde oturuyorsanız çiçeklerinizi onun yardımıyla e, dikin. Satın gübre kullanmayın. Şimdi gene dolduralım içerisine. Bakın o kadar kolay. Menekşe yetiştirme de çok kolay. Gayet kolay. Hiçbir zorluğu yok. Ben şimdi yaz geldi, komşularda çiçek çok. Herkesten istediğim gibi bana menekşe yaprağı veriyor. Yengem bana bunların hepsini verdi. Bakın bir hafta beklettim. Tekrar gene onu da aynı şekilde bunun iç, içerisine koyalım. Kenarlarına doldurup yapacağımız işlem sadece bu kadar. Suyunu verip Ve büyümesini bekleyeceğiz. Şunu kenara alalım. Bakın aynı şekilde küçücük menekşe yaprağımdan bunları diktim. Bakın ne kadar da bir güzel oldular. Azıcık su verelim onlara. Hiç bekletmeden alıp diktiğim menekşe yaprağına bakın. Ne kadar kocaman, ne kadar canlı ve ne kadar şey e, güzel. Bunu o şekilde aynı bu size gösterdiğim şekildeki gibi bunu diktim. Ve burada bir tane daha diktim. Bunları dikeli on beş gün oldu. Bakın çok canlı. Evet, bu menekşelerimizin dikimini de sizlerle paylaştım. Yaz gelince çiçekleri dikme çok çok güzel. Bir tanemiz daha kaldı. Onu da e, dikelim. Ona bir tane daha saksı lazım bize. Onu da oğlum dikmek istiyor. Oğluma gösterelim. Bak şuradaki yaprak da sana ait. Geç bakalım. Doldur toprağını. Oğlum da bu işlere çok meraklı. Biz her şeyi onunla beraber yapıyoruz. Bugün sizlere e, menekşe nasıl dikilir ve menekşe toprağını nasıl elde ederiz onu sizlerle paylaştım. Diğer videolarımda da yine menekşelerimi büyüdükçe sizlerle paylaşacağım ve hepinizi e, göstereceğim ne kadar gelişip ne kadar büyüdüklerini ki. Bugünkü videomda bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kalın sağlıcakla, beraber büyümeye sizleri davet ediyorum ve ben de sizlere gelmeye hazırım. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.